Efendim ben Ayson Karabağ. Şu anda Avcılar'da çok şirin bir yerde oturup kahve içiyoruz. Tabii kahvenin 40 yıl hatırası var. Hakikaten de çok sevdiğimiz bir abimizle bir gün yolumuz Gören'de buluştuk. Bir termal otelinde.
10 yıl önceydi.
10 yıl evvel buluştuk. Fakat 10 yıldır gerçekten de severek buluştuğum, konuştuğum, muhabbetinden ders aldığım bir abi ama bunun bir özelliği var. Yani bir sürü özelliği var ama içinden böyle cımbız gibi çıkaralım. Kıbrıs. Kıbrıs gazilerimizden bir abimiz. Biraz Kıbrıs üzerinden sohbet edelim düşünüyorum. Şimdi sevgili abim merhaba, seni bir kısa bir tanıyalım.
Ayson Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Kamer Toprak, Kıbrıs gazisiyim.
Evet.
1974'te Kıbrıs'a gittik.
Evet.
Tabii Sayın Ecevit Barış Hareketi'ydi ama orada bulunduğum sürede biz de orada niçin gittiğimizin farkındaydık.
Evet.
Orada bir görevimizi yaptık, geldik. Ama tabii Kıbrıs evet çok sürmedi. Ancak kaldığımız süre içerisinde Kıbrıs'ı ayağımızın değmediği nokta kalmadı. Bir halı dokur gibi köyünde, kasabasında, şehrinde, dağında her tarafını Girne'de girerek en son Magosa'da görevimizi yaptık, bitirdik. Tabii bitirdik derken de bu öyle olduğu gibi değil. Birinci harekat, ikinci harekat derken bazı tabii devletler arası anlaşmalar oluyor. Onu da gözetleyerek tabii bir sürü anımız oldu. Bir sürü gerçekten unutulmayacak olaylar oldu orada. Ama sonuç neye bağlanıyor? Ülkemiz için bir görevimizi yaptık ve gönül rahatlığı Türkiye'ye döndük o zaman.
Şimdi ben geçenlerde gittim Maraş Caddesi'ni gezdim, dolaştım. Aklıma hep sen geldin.
Sağ ol.
Denizine girdim, kum böyle halı gibi, altın kum gibi.
Evet, evet, doğru söylüyorsunuz.
Oraları dolaşırken Kıbrıs'ın en zengin, en kaliteli semtiymiş.
Doğru, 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 doğru.
Yani binalar halen duruyor taş gibi. Orayı siz mutlaka karış karış dediniz, halı gibi dokunma dediniz.
Tabii, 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 tabii.
Orayı hatırlıyorsunuz değil mi şu anda?
Hatırlamaz mıyım? Çünkü orada günlerimiz geçti. İyisiyle, kötüsüyle. Tabii ki savaş hakikaten çok olumsuz diyeceğim bir vakadır.
Evet, evet.
Çünkü insanlara can alıyor, can veriyorsun, can dostlarımız da gitti.
Onun için tabii ki anılarımız var orada.
Tabii.
Kolay değildir. Sırf orada değil. Yani Lefkoşa'da, Magosa'da, ara köylerde, hele dağlarda tabii bir sürü anımız var bizim orada.
Çok güzel.
Maraş'ta bunların birisidir tabii ki.
Tabii.
Şimdi de artık oraya tatillere gidiyorum.
Evet.
Gidikçe de o yerleri gezdikçe de tabii o günler mümkün değil, unutulmaz, unutulmaz o günler tabii ki.
Unutamaz mümkün değil tabii. O sizin aklınızda. Hiç böyle ilginç bir hikayem var mı?
Kesinlikle.
Yani arkadaşlarından olabilir ya da Kıbrıs'ta ilginç bir hikaye aklına gelir mi?
Ayson Bey, orada bizim her dakikamız ilginçtir.
Değil mi?
Her dakikamız unutulmaz. Her dakikamızda heyecan vardı. Onun için bir tane cımbızla çekip arada söyleyemiyorum.
Anladım.
Niye dersen hepsi gerçekten unutulmaz şeylerdir.
Doğrudur.
Hepsi yani.
Doğrudur.
Hele Beşparmak Dağları o hiç unutulmaz. Yani anlatılacak gibi değildir yani gerçekten tabii tabii.
Değil, değil mi? Şimdi Kıbrıs'ı iyi hatırlıyorum. O zaman Kıbrıs Hareketi başladığı zaman babam Fransa'ya giderken harp çıkar, sonra bizi askeriye çağırırlar. Adam böyle hüngür hüngür ağladığını hatırlıyorum. Gerçekten de. Ve ülkemiz için de çok kıymetli bir şeydi.
Tabii tabii tabii.
Değil mi?
Tabii. Şimdi
Yani kara olan da harbiden kara olanmış yani.
gerçekten orada Karaoğlan'ın çok büyük fonksiyonu oldu bizim o savaşı kazanmamızda.
Evet.
Yani onun taktiği, yaptığı şeyi çok çok takdir edilecek bir şeydir. Yani Kıbrıs'ın asıl fatihi de odur yani, biliyor musun? Çünkü savaş biraz taktikle kazanılır yani.
Evet.
Öyle düz şeyle olmaz yani. Onun için Karaoğlan gerçekten çok büyük başarısı vardı orada.
Biz bir ara bundan önceki kaymakamımızla konuşurken dedi ki ben dedi Milli Eğitim Müdürü'ne söyleyeyim. Bizim bu gazilerimizi okullarda konuşmacı olarak davet edelim. Onların bu bilgilerini, kültürlerini yeni nesile anlatsınlar, yeni nesile ifade etsinler dediler ama valimiz, kaymakamımız vali oldu.
<laughs> İnşallah başbakan olur, o zaman konuşursun.
He, şimdi Tokat'a vali oldu. İnşallah bir gün ayarlayalım, Tokat'a gidelim.
<laughs> İnşallah.
Şimdi aslına baksan sizin gerçekten de bu bilgileriniz öğrencilere konferans yoluyla anlatılması gerekiyor.
Doğrudur.
İzah edilmesi gerekiyor.
Doğru.
Diyor ki bilgileri diyor mezara değil insanlara aktarmak gerekir.
Aktaracaksın tabii. Kıymetli bilgiler, evet.
Böyle evet, bu bilgiyi ben tekrar yeni gelen kaymakamımıza hatırlatayım özellikle. Çünkü gerçekten de sizi gibi şu anda Bakırköy'ümüzde oturan Kıbrıs gazilerimiz var. Hepsi birbirinden güzel insanlar.
Evet. Evet.
Bu bilgilerinizden gerçekten de istifade etmek lazım.
Evet. Şimdi tabii biz bunun canlı şahidiyiz. Yani mesela bir kitapta okumak başkadır.
Tabii.
Bir de canlı canlı bunu yaşamak başkadır yani.
Onun heyecanı, onun anlatılması, izah edilmesi tabii ki öğrencilere çok şey verir, motive eder. Faydası olur gerçekten yani. Tabii yeni kaymakamımızı ziyaret, henüz daha ziyaret etmedik yeni kaymakamımızı.
Evet.
İnşallah bir gün ziyaret ederiz.
Kendisi de Kıbrıs doğumlu.
Öyle mi?
Evet, Kıbrıs doğumlu.
İnşallah bir gün ziyaret ederiz.
Evet.
Mutlu oluruz gerçekten. Onu da gündemimize alalım. Sana zahmet olacak.
Çok güzel. O zaman bir gün de inşallah Kıbrıs'a birlikte gideriz. Sizi eski Cumhurbaşkanımız, eski demeyeyim de Derviş Eroğlu, gerçekten de Kıbrıs'ta da büyük emekleri olan bir Cumhurbaşkanımız.
Memnuniyetle. Evet. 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 Evet.
Yeni Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar, birlikte televizyon sektöründe de çalışmıştık.
Memnuniyetle. Evet.
O zaman inşallah birlikte de onlarla da bir fotoğraf çekme şansımız olsun.
Zaten Kıbrıs Barış Harekatı 50. Yılda İstanbul'a geldi.
51. Evet.
Orada biz tanıştık.
Ersin Bey'le mi?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanı tanıştık.
Cumhurbaşkanı. Evet.
Görüştük. Tabii ki bir daha görüşmek isterim. Ve ben her sene tatile gidiyorum Kıbrıs'a.
Süper.
Nasıl Ecevit dedi ya Ayşe tatile çıkabilir. Şimdi artık kendimiz tatile gidiyoruz oraya.
Evet, evet. Güzel. Yani o tatili devam ediyorsun.
Evet. Şimdi artık gidip tabii devam ediyoruz.
He.
Seviyorum çünkü Kıbrıs'ı yani.
Çok güzel.
Evet.
Hocam sağlıklar diliyorum. Güzel günleriniz olsun diliyorum. Bilgilerinizi gençlerimize anlatmanızı diliyorum.
Evet.
Sizi görmekten de mutluluk duyuyorum.
Ayson Bey hoş geldin. Sefalar getir. Her zaman beklerim. Sen benim güzel bir dostumsun. İnşallah daha güzellerinde görüşürüz yine.
İnşallah.
Oldu mu? Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.